Şu vidanın girdiği yeri genişletecek, düzenleyecek. Şu yapışkan, şu da yapışkanı ittirecek olan malzeme. Bu üçüyle aslında bir tane de bali gibi bir şey olsaydı hem yapışkanlı hem kaygan. Çünkü balide tiner de var, yumuşak malzeme. Bu çok aşırı yapışkanlı olduğu için itmemizi zorlaştırıyor. Resmen bildiğiniz sac girmiş buraya. Bunu çıkartalım. Evet. Bakın. Evet. Evet. Şimdi ileri geri yapıyoruz. Bunu sonra da yaparız. Şimdi işimiz burada. Şöyle penseyle biraz ezeyim. Bakın inceldi ucu. Şimdi bunun içinden daha rahat geçecek. Evet, gördünüz mü? Şimdi şuradan tam yarısına kadar bunu çektiriyorum. Evet. Şöyle olduğunda iki ucu eşit oldu. Şöyle yapıp buradaki deliği biraz genişletelim ki hem bu hem de şu iki tane olacak burada. O yüzden burayı iyicene açacağız. Hem de tozu toprağa gider hem de rahat çalışmamız için. Tamamdır. Şimdi onu çıkarttığım an bunu daldıracağım. Kalın bir iş eldiveni giymekte fayda var. İttirirken elimizin içi acımasın. Tamirciler bile bunu giyiyor ki bizim elimiz alışkın değil. Şurada sıvı sabun var kabın içinde. Şunu buraya çıkart oğlum onu bir. Sil basacağım. Bunu dengeli göndermemiz gerekiyor. Tamam, yavaşlıyoruz. Gitti. Şimdi gördüğünüz gibi bakın sıvı sabun sürdüm. Şimdi birazcık daha ettirelim. Eren biraz daha ettir. Biraz daha itelim şunu. Tamam. Şimdi bunu dışarı doğru çektiğim zaman fitil içeride kalacak. Bu benim gelecek. Evet. Şimdi bunun ucunu fazlasını kesmeye geldi sıra. Şöyle penseyle şu uçları tutuyorum. Penseyle tutuyorum ve falçatamın ucunu iyicene uzatayım. Şöyle yandan bunu şöyle keseceğim. Evet. Bana çevirebilirsin onu. İşimiz tamamlandı. Lastiğin tamirini yaptık. Aydın Artır'la faydalı